Berberim berberim, ah canım berberim. Ulek berberim berberim, canım berberim. Koblenz Neuwied'de benim Tuncay Eşref berberim. Efendim selamlar, sevgiler görüyorsunuz. Herkes, kimisi fırça sallıyor, kimisi makas kesiyor, bir, bir tanesi tarakla, hepsi ustalığını gösteriyor. Şimdi biraz sonra hepsiyle detaylı konuşacağız efendim. Koblenz Neuwied'de iki bin on dörtten bu yana ve devam etmekte olan makas kuaför sevgili Tuncay Eşref idaresinde seçkin ustaları ile tarağını konuşturan ve de makasını konuşturan tek kuruluş efendim. Evet, çok güzel bir mekan görüyorsunuz. Merhaba hocam.
Merhaba.
Maşallah. Bu saçlar hep gidecek mi şimdi?
C.
Hepsi. Allah Allah.
Evet.
Niye?
Tıraş olacağım.
Benim eski saçlarıma benziyor. <laughs> Ne diyoruz? Neresi burası?
E, Neuwied.
Neuwied.
Ama adı ne buranın?
Makas.
Neymiş?
Makas.
Makas kuaför.
Makas.
Budur hasreti tattırma bana ne olur. تين يا حبيبي تلاتين يا ريتك تسعدني يوم تنساني تسعة وعشرين تلاتين يا حبيبي. Allah Allah, ne güzel.
Ya illallah.
Merhaba hocam.
Merhaba, merhaba.
Nasılsın?
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Maşallah Almanya'da da sakal tıraşı yapıyorlar ha.
Tabii ki de, tabii ki de.
Vallahi ilk defa gördüm ha.
Türkiye'yi Almanya'ya getirdik.
Ula benimki de kesmeyin biraz sonra.
<laughs>
Ne haber, iyi misin usta?
Çok şükür iyilik.
Nasıl gidiyor işler?
Güzel gidiyor.
Bugün cumartesi maşallah.
Şükür hafta sonu yoğun.
Evet. Ondan sonra saçını kesecek misin abimiz?
İşimiz de iyi, keyfimiz de iyi. Saçını kestik.
He.
Saçını kestik. Sakal tıraşını yapıyoruz.
Maşallah ne güzel. Maşallah. Nerelisin?
Allah şükür. İstanbul.
İstanbul'un neresinde?
Kağıthane.
Kağıthane'ye selam söyle buradan.
Selamlar Kağıthane'ye.
Haydi bakalım. Baba nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Canım kardeşim, ne güzel saçlarını Geçmiş. O düğün mü var yoksa bugün?
Ee, yok, düğüne benzer bir şey. Cumartesi.
Oh evet, doğru diyorum, ne güzel. Çocuk var mı?
Var.
Kaç tane?
Ee, beş tane.
Maşallah maşallah, bari bir altı daha yap da bir futbol takımı kuralım.
Allah.
Nerelisin?
Kahraman Mardin.
Uf, Mardin. Mardin kampı şen olur. Lele. Değil mi? Çok güzel. Mardin'e selam söyle abi.
Evet. Mardin'e selam.
Nasıl berberimiz?
Bütün Türkiye'ye selam.
Memnun musun berberden?
Evet.
Vallahi.
Hı hı.
Hep bu arkadaşımıza mı geliyorsun?
Hep buna.
Helal olsun.
Sağ ol.
İstanbul Sporu. İyi oldu peki. Sağ ol.
İstanbul Mardin dayanışması.
Saatler olsun.
Sağ olun.
Merhaba Ahmet Şeyh.
Aleyküm selam abi.
Kifek, nasılsın?
İyidir, senden nasıl?
Oo, yeni model bu değil mi arkadan?
Tabii.
Daha düzelteceksin ama değil mi?
Ya, ya tabii düzelecek.
Arkadaş da yakışıklı ama ha bak.
Sağ olasın abi, Allah razı olsun.
Tabii.
Nasılsın?
Allah şükür abi, seni sormalı, iyisin.
Her zaman bu arkadaşımıza mı geliyorsun?
Evet, hep bu arkadaşa geliyoruz.
Makasa geliyorsun.
Makasa geliyoruz, evet abi.
Nereliyiz?
Mardin Midyat.
Mardin Midyat'ta selam buradan.
Aleyküm selam, sağ olasın.
Yerühi Mardin. <laughs> Sen nerelisin?
Suriyeliyim abi.
Suriye.
Hı.
Bak oraya bak ha. Suriye'ye selam söyle buradan.
Aleyküm selam.
Evet hadi. <laughs> Ne tıraşı şimdi bu?
Ee, sıfır tıraşı abim.
Sıfır.
Ha.
Ha güzel.
Evet.
Ha üstten keseceğim değil mi?
Tabii.
Makas tarağın konuşuyor ha.
Eyvallah.
Vallahi billahi helal olsun. Kolay gelsin efendim.
الو kolay gelsin. Ben Türk işi yok abi.
Arapça var.
عربي. اي تفضل.
Maalesef ben Türk işi yok diyor adam.
عربي تفضل عربي.
كيفك يا عم الشيخ؟
شكرا.
وأنا عم تسحبك سلم كثير لبلدك.
اي سلام مرحبا. هنا صالون مقص
شو عم تسوي مع Tuncay؟ Tuncay Eşref.
Tuncay Eşref. صار لي
كيف الباترون؟ مليح.
أربع، اي طبعا كويس، صار لي أربع خمس سنوات أنا أشتغل هنا.
Efendim dört beş senedir burada çalışıyorum diyor.
إيه بنويفيت
Sevgili Tuncay Eşref bir numara diyor. Çok süper.
Genau سوبر.
Helal rabbak ya ammi.
<laughs> حبيبي شكرا.
Şu عم تفتح هلا هون؟
أنا قاعد حلغني حلقت هذا الشهر، سويت تحلية وتقريبا عشرين سنة نزلت عمره، يعني صار شباب عشرين سنة.
Merhaba. كل zaman عم تجي لهون؟ Hep buraya mı geliyorsunuz?
ألمانيا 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 ألمانيا.
Kommst du immer hier?
Ja, ich komme immer hier hin. Also ich,
ألمانيا zwanzig Jahre jünger geworden.
zwanzig Jahre.
ich bin sehr zufrieden mit, äh, mit dem Armin, ja,
Hier.
Makas.
mit Makas, ja, Tuncay Makas,
Makas. Jawohl.
Und jetzt ist zwanzig
na.
Ben diyor çok
Jahre jünger.
Ich, ich komme schon, ich komme schon seit zehn Jahren hier hin, also top, ja, top Friseursalon.
memnunum, yirmi senedir gidip gelirim buraya. Helal olsun sana. Sen yani. Çok güzel. Jawohl.
<laughs> Immer zu empfehlen.
Dankeschön. Vielen Dank. Dankeschön. Selim iktirle beledek.
حبيبي <laughs> سلم على بلدي وعلى ناسي وعلى
Evet, burada da başlamış tıraşa canım kardeşim.
Çok güzel. Alles machen oder?
Ja, alle.
Oder?
Machen wir null, eine, null.
Bart wird auch hier schön aber.
Ja, Bad auch machen wir.
<laughs> Sehr schön.
Sehr schön machen.
Evet efendim, görüyorsunuz burada. Burada bir yakışıklı bir tane daha var ya aslan abi. Merhaba.
Merhaba abi. Hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın, iyisin?
Sağ olasın. Oo maşallah. Hep kesiyorsun bunları.
Hı.
Daha çıkacağım yukarı.
Ya ya. Fazla çıkmayacağım yok. Şurada da aşağıdan böyle alacağım.
Ha bak bu makineden diyorum ben sana.
Sıfır.
Ne güzel değil mi?
Ya aynen güzel.
Nerelisin sen?
Ben de süreliyim abi.
Suriye. Olsun ya, ne güzel Suriye bizim ya.
Evet abi.
Bizim Hatay'a yakın.
Aynen abi. Dankeschön. Dankeschön abi.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Ich kann kein Türkisch.
Almanca.
Aa, so. Gefällt's Ihnen niye makas? Gefällt's?
Ja.
Gut?
Ja.
Immer gut.
Ja. Bis jetzt schon.
Und, und hier alles schneiden.
Ja.
Hier.
Nicht alles, aber kürzer.
Alles so. So.
Ja.
Jawohl. <laughs> Merhaba.
Merhaba abim.
Nasılsın abi?
İyi çok şükür.
Sen de mi Suriye?
Siz nasılsınız? Yo, ben İranlıyım.
İran. Oh ne güzel. Selam söyle İran'a.
İran selamlar.
Kim var orada?
Orada aile, herkes.
Aileye selam söyle.
Aile.
Nereden selam söylüyorsun? Makastan.
<laughs> Aynen makastan.
Evet.
Her zaman.
Haydi bakalım. Ne güzel. Maşallah hepsini kesmişsin.
Aynen sıfırladık.
Herkes kökten kesiyor be.
Hı.
Vallahi biz de keselim ya.
Siz de yaparız.
Yapar.
Fark etmez, böyle sıfırlıyoruz.
Sıfır. Ya parasını satayım vallahi billahi.
Aynen.
Sonra desinler ki Yunus Bülbül çıldırmış. <laughs> Merhaba kardeş.
Hallo, alles gut?
Wie geht's?
Ganz gut.
Gut.
Ja, soweit alles gut.
Es ist Usta. Professionell.
Ja, richtig.
Gut.
Ist Profi. Bin immer zufrieden bei Ali.
Profi.
Bester Friseur hier in ganz Neuwied.
Jawohl. Sind Sie Arabisch?
Äh, Kurdisch.
Kurdisch, egal.
Ja. <laughs> Ja, das stimmt.
Alles Bruder, alles. Ja, hier, welche Land?
Wie bitte? Äh, Türkei, Mardin.
Mardin.
Ja.
Grüße von hier nach Mardin.
Schöne Grüße bis nach Mardin.
Ya Mardin, jawohl, sen de. Tschüss, hadi bakayım. <laughs> Evet sayın seyirciler, maşallah herkes çalışıyor burada. Oo, patronun yanına gidiyoruz şimdi. Burada ne güzel. Yakışıklı ne yapıyorsun?
İyidir abim.
La devaş bak kulağına girer ha. Ben böyle hiç yıkatmıyorum abi.
Ya abim. Sokmayız sokmayız.
Hiç. Yemin ediyorum gidiyorum orada yıkatıyorum. Böyle çünkü kulağa mutlaka giriyor. Değil mi? Sen oğlu musun patron?
Yani arada kaçıyor. Yok abim, yeniyim.
Yeğenisin. Nerelisin?
Abim İstanbulluyuz.
Neresinden?
Bakırköy doğumlu.
Bakırköy. <laughs> Selam söyle Bakırköy'e buradan.
Aynen abi. Bakırköy'e selamlar makastan.
Evet arkadaşımız Türk mü?
Evet abi.
Oo, merhaba kardeş.
Merhaba, merhaba.
Maşallah. Bak burada ne diyor? Makas. Makas Hairstyling. Makas kuaför. Makas berber. Makas usta. Her şey. Değil mi efendim?
Aynen öyle.
İyi misin?
Çok iyiyiz.
Nerelisin?
Siverek, Urfa.
Oo. Urfalıysan diyor ağamsan paşamsan ha. Yılmaz Güney de söylüyor.
Aynen öyle. Yılmaz Güney.
Nasıl yakışıklı bir Güzel yapıyor mu?
Çok güzel yapıyorlar.
Ama şunları da kessin be.
Keseceğiz yavaş.
Beşiktaşlı mısın sen?
<laughs> Yok, Galatasaraylıyım.
Ya baksana siyah beyaz bu ya.
Ha işte düzene koyacaklar işte.
İyi selam söyle Simer'e burada.
<laughs> Herkese selamlar.
Sağ olun. Merhaba.
Merhaba. Ich kann kein Türkisch.
Arabisch?
<laughs> Nein, Albanisch.
Albanisch. Wie geht's? Alles klar?
Ja.
Es ist äh, schönes Makkas, ein schönes Patron, Chef. Tuncay immer gut.
Ja, der, der macht immer gut, ja.
Ja?
Ja. Ich, ich komme nur hier.
Immer herkommen. Gefällt's Ihnen?
Immer. <laughs>
Ja, wow, grüßen Sie nach Ihrem Land.
Schöne Grüße an Kosovo. <laughs>
Aber guck, ohne Telefon nicht. Alle Leute, Händen, Telefon. Hallo, Moment, ich bin in.
Ja, ich habe Anruf gekriegt, deswegen.
Ja.
<laughs>
Ach, was ist das Telefon? Manchmal gut, manchmal schlecht.
Ja, ich muss mitnehmen. Ich habe Kinder zu Hause. <laughs>
Evet, kolay gelsin Tuncay Baba.
Sağ ol abim, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
İstanbul, Bakırköy ve Küçük Büyükçekmece değil mi?
Büyükçekmece, aynen öyle.
Nasılsın?
Çok şükür abi. Sen nasılsın? Hoş geldin.
Ne yapıyorsun? Renk midir bu?
Şu an aynen renklendiriyoruz.
Aa, aa, başka renk bu ya.
Tabii.
Dışarıda bir tane Mazda'sı olan var mı acaba ya? Kırmızı Mazda var orada dışarıda. Kimin o?
Bilmiyorum abi.
Aman ne güzel araba o ya. Canım, bayılırım ona. Dedim ki, he?
Ha, kırmızı jipi mi diyorsun? Bizim ev sahibinin, aynen. Dükkan sahibi, dükkan sahibinin.
Ev sahibi. Alman.
Aynen Alman.
Söylesene onu, satar mı arabayı, alayım ben.
Yok, satmaz abi. Almanlar malını satmayı pek sevmez.
Abi bir baktım ben Mazda hastasıyım. Dışarıda dört tane Mazda var.
<laughs> Allah Allah. Şansına.
Vallahi billahi.
Şansına.
Sen hangi arabayı kullanıyorsun?
Mercedes abi.
Oo.
Biz Mercedesçiyiz. Alman malı olsun.
Ya what?
<laughs> Ama yakında Tesla'ya da geçebiliriz yani, belli olmaz.
<laughs> Şimdi sen iki bin on dörtte mi geldin buraya?
Evet, iki bin on dörtte Neuwied'de şu anki bulunduğum salonu açtık.
Ne güzel bak, ne güzel çalışıyorlar bak Ali abi.
Evet.
Gör şunları ya.
Çok şükür abi.
iki bin on dörtte Büyükçekmece'den buraya mı geldin direkt?
Çalışıyoruz. İşimizin başındayız. Evet. Yok, ilk önce Siegen tarafına geldim. Sonra Neuwied'e geldim.
İthal damat mı yoksa gelin?
iki bin dokuzda ithal damat geldim ben.
<laughs> Ay canım benim.
<laughs> Aynen.
Ama başarılı ithal damat. Bak helal olsun sana.
Evet.
Biz görüyoruz bazılarını yazsın. Üç ay sonra Türkiye'ye gidiyor ya da ayrılıyorlar. Allah korusun, kimse öyle bir şey istemeyiz olsun ama anlasınlar abi ya, boş ver, ne güzel hayat var burada, gelmişsin burada.
Dayanamıyor, dönüyor. Şu anda moda oldu zaten ayrılık da. Evet.
Sen ona uyacaksın, o sana uyacak. Uyumadın mı zaten karışır, değil mi?
Evet. Doğru söylüyorsun abi. Doğru söylüyorsun.
Ne güzel çalışanlara ekmek veriyorsun.
Evet.
Gelmişsin, helal olsun sana. Vallahi billahi. Kaç çocuk var?
Üç.
Burada mı hepsi?
Hepsi burada.
Ha, burada doğdular.
Evet.
Ay canım benim. Allah sana en güzel mutluluğu versin Tuncay Baba.
Amin amin hepimiz abi.
Hepsi seviyor seni. Bak o Arap dedi ki Tuncay bizim canımız.
<laughs> Allah razı olsunlar.
Vallahi billahi. Demek ki şikayetçi yok, değil mi?
Ben de onları seviyorum. Ben de onları seviyorum abi.
Buradan bir selam söyle.
Herkes çalışıyor.
Büyükçekmece'deki
Buradan Büyükçekmece'ye, Türkiye herkese selamlar söylüyorum. Kendinize iyi bakın.
Tuncay Baba, evvelallah Tuncay Eşref. Aman Eşref, canım Eşref. Uykudan uyardın beni. Ne güzel şarkıydı o.
Çok güzel abi, aynen. Sesin de güzel.
Bir tarak, bir makas berber elinde. Oturmuş tıraşa şarkı dilinde. Aman berber, canım berber, tıraş et beni. Bırak sevgilim bekliyor benim gelmemi. Ablamız ne yapıyor? Sen de mi tıraşa geldin? Sen şey, saça maça.
Ben saç yapmaya geldim.
Efendim?
Saç yapmaya geldim. Fön çekeceğim bir.
Aa, ne güzel.
Hı. Ya, ben pazarcıklıyım.
Nerelisin? Ay canım ablacığım. İnşallah kayıp yok sizde.
Evet. Kayıp var.
Aman aman boş ver şimdi onu. Bizim de var.
He, ama yapacak bir şey yok.
Ben de Hataylıyım. Allah kurban oldum, Allah öyle emretti, öyle oldu.
Kalanlar ağlasın.
İnşallah bir daha öyle olaylar olmaz. Bak geçenlerde yine Fas'ta oldu. Libya'da oldu. Her gün dua ediyoruz. Başka bir şeyler olmasın.
Ne olmuştu geçenlerde ya.
Bir selam söyle şuradan pazarcıya.
Pazarcıya selam.
Ali'dir imamlar başı, Ali'dir imamlar başı. Evel Allah, dahil dahil Allah. İmanım amentu billah. Nasıl, beğeniyor musun burayı?
Beğeniyorum, çok beğeniyorum.
Vallahi.
Hiçbir yere gitmem, hep buraya gelirim zaten.
Hep buraya.
Evet.
Makas.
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 Tuncay'ım.
Hadi Tuncay, helal olsun.
Evet.
El salla buradan. Hadi ablacığım.
Evet.
Merhaba yakışıklı.
Merhaba Yunus abi. Hoş geldin.
Hangi takımı tutuyorsun?
Ben Cimbomluyum.
Juventus.
Ama Juventus var şu an üzerinde.
Cimbom.
Aynen.
Hatay Spor nasıl? Hatay.
Oo, şu an on numara. Çok iyi gidiyor.
Ya Trabzon'u yendik.
Şu an çok iyi gidiyor.
Künefe Hamsi'yi yendi. Bugün de Sivas'tayız, Sivas'ı yeneceğiz.
Aynen öyle. Aynen öyle oldu.
Evet, şimdi bu bizim Tuncay kardeşimin soyadı Eşref.
Tuncay kardeşim. Eşref olduğu için ona bir Eşref türküsünü az bir söyle.
Söyle bakayım ufak bir şey.
Aman Eşref canım Eşref.
Of.
Aman Eşref canım Eşref.
Eşref canım Eşref, uykudan uyandın beni.
Uykudan uyartın beni. Fare boyartın beni.
Ah, uykudan uyattın
Uykudan uyartın beni.
beni.
Çare boyartın beni.
Makasa gelip Tuncay'a, ah beni, beni boyattın beni. Hadi el salla.
Evet efendim, ayrıca erkek haricinde burada bayan kuaförümüz de zaten gördünüz. Merhaba efendim.
Merhabalar.
Ne güzel bir kardeşimiz var burada. Helal olsun. Ne zamandan beri böyle bu ustalığı yapıyorsun?
Valla iki senedir buradayım. Bir senedir yavaş yavaş öğreniyoruz.
Aferin sana, öğreniyorum diye baksana.
Valla.
Öğrenmek bitmez ya. Her zaman bir şey kapacaksın.
Aynen. Tuncay abiden öğrenirsek usta oluruz.
Baksana. Ya Tuncay Baba biliyor her şeyi evvelallah.
Tabii. Tabii.
Nerelisin?
Ee, ben Kürdüm, Suriye'deyim.
Suriye.
Suriye'den.
Selam söyle Suriye.
Selamlar Suriye.
Evet, ne güzel.
Kamışlo. <laughs>
Helal olsun.
Evet.
Ne yapıyorsun? Bunu bir görelim abi şöyle bakayım nedir? Şurada eliyle.
Valla bu kırmızı boya.
Evet.
Yani boyuyoruz, sonra extension'da boyarız.
Aradan kardeş gibi her yörenin biriydi. Sanki etle. Ne güzel bak, hiç bir şeyi kaçmaz burada. O renk kaçmaz. Çünkü parça parça yapıyorsun değil mi?
Aynen. İnce ince yapıyoruz.
Hanımefendi Alman mı?
Alman.
Gefällt Ihnen?
Ja.
Ja? Jemand kommst du hier?
Er, erste Mal.
Profesyonel ama schauen Sie. Stimmt. Schön. Gar nichts andere Farbe. Gleiche Farbe bleibt bei Ihnen. Schön.
Ja.
Okay, ja.
Ja.
Dankeschön. Wie heißt hier die Laden?
Der La Ah, Makas.
Vay, helal olsun. Mekan diyor, helal olsun. Çok teşekkürler. Memlekete selam buradan el salla.
Memleketten selamlar.
Nasıl Tuncay Bey'le aran iyi mi?
Tuncay abi usta değil, abimizdir.
Vay canım.
Abi gibi gerçekten.
Vay sağ olasın.
Burada abimiz burada.
Canım kardeşim.
Çok iyi. Allah razı olsun onda.
E sen de iyisin ki o da iyi. Zaten o aslan gibi iki bin on dörtte gelmiş.
Çok şükür. Tabii.
Düşünmüş burada ben işçilik yapamam. Sanatım var. Bir dükkan açarım. Başka kardeşlerim de ekmek yesin ve neticede hakikaten aynısını yapmış değil mi?
Tabii.
Helal olsun ona. Onu kutluyorum. Çok güzel işler başarmışsın. Tebrik ederim seni vallahi.
Teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Yemin ediyorum. Ne güzel bak. Gelmişsin. Benim sanatım var, ben işçilik yaptım mı kafayı yerim dersin. Demişsindir. Ne yaparım? Sanatımla ilgili güzel bir köşe alırım.
Evet.
Yavaş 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 bir, iki, üç, dört, beş derken maşallah en az on on beş tane eleman var burada.
on üç tane abi.
on üç. Ne güzel ya.
on üç tane, evet.
Helal olsun.
on üç tane.
Başka bir diyeceğim var mı abicim?
Abi yok, hoş geldiniz, sefa getirdiniz Neuwied'e.
Bunun, bunun ikincisi, üçüncüsü olacak mı?
İnşallah şu anda tadilatımız var. İkinci şubede geliyor.
Nerede?
Üçüncü şubede geliyor.
Nerede?
Bir tanesi Andernach, bir tanesi de Neuwied'de oluyor.
Bir daha söyle.
Bir tanesi Andernach, diğeri de Neuwied'de oluyor.
Yani makas bir, makas iki, makas üç mü olacak?
Evet, aynen öyle.
Vay Allah'ını benim.
<laughs> Sağ ol.
İnşallah on dört olur. iki bin on dörtte geldiğine göre on dört tane makas yaparız.
İnşallah abi.
Tamam.
Kısmet.
Bir daha geldiğimiz zaman bir bakayım böyle on üç tane olmuş, on dördü dolduruyoruz.
Teşekkür ederim. İnşallah abi. Kısmet.
Hadi selam buradan Büyükçekmece'ye tekrar.
Herkese selam olsun. Çok teşekkürler.
Güneyin incisi, Roma'sı Paris'i. Güneyin incisi, Roma'sı Paris'i. Güzeller cenneti bizim İskenderun. Güzeller cenneti bizim İskenderun. Dünyalara değişmem hiçbir yerini. İnsanlı sahilini, palmiyesini. Unutamam Esentepe mahallesini. Bin bir vilayetten güzel İskenderun'um. Dünyalara değişmem hiçbir yerini. İnsanlı sahilini, palmiyesini. Unutamam Yenişehir mahallesini. Bin bir vilayetten güzel İskenderun'um. Havası denizi, kızların gözleri. Havası denizi, kızların gözleri. Bir başka güzeldir bizim İskenderun. Bir başka güzeldir bizim İskenderun. Dünyalara değişmem hiçbir yerini. İnsanını, sahilini, palmiyesini. Unutamam Pınarbaşı mahallesini. Bin bir vilayetten güzel İskenderun'um. ميت ألف بلد بتسوى اسكندرونة. كل شيء حلو Cende bir başkadır senin yerin gönlümde. Mutluluğun resmi sensin İzmir'im. Dans ediyor denizinde martılar, şarkı söyler gibi öter kumrular. Her yerinde mutlu olur insanlar, huzur verir.
İlk kurşunu buradan attık düşmana. Özgürlüğün müjdesidir İzmir'im. Dil uzanmaz tarihine şanına. Türkiye'nin cennetidir İzmir'im. Türkiye'nin cennetidir İzmir'im. Deniz sende, güneş sende, aşk sende. Mehtap doğar her karanlık gecende. Bir başkadır senin yerin gönlümde. Mutluluğun resmi sensin İzmir'im. Dans ediyor denizinde martılar, şarkı söyler gibi öter kumrular. Her yerinde mutlu olur insan.